Evet arkadaşlar, bugün sizlerle TNT modunu deniyoruz bir tane. Güzel bir moda benziyor. Havadan lav mı yağacak, ne olacak? Bir şey olmadı. Galiba oyun dondu biraz. <clears throat> Şimdi patlamıyorlar bunlar. Neyse, ben ışınlanayım. Arkadaş olmak isteyen olsun. Aa, buraya kadar uçurmuş muyum ben oldu. Şu anda burası güzel. Bomboş bir alan. Hiçbir şey olmuyor. Ultimate TNT. İnşallah kaldırılmamış olur. Hızlandı sanki biraz. Oo. Biraz güçlü. Dur, belki katman kalesinde patlatmamız gerekir. Bakın gölge kalıyor. Ama hiçbir şey olmuyor. Neyse. Structure bak. Hani, ha bu. TNT Launcher. Yakınlarda canlı yok, o yüzden olmuyor. Ha, şuraya koy. Bunu bir patlatsak. Lan patlamıyor. Daha bozuk galiba. Bak, çok güzel efekti var. Ama patlamıyor. Neyse, bunu denemeyelim. Rainbow TNT. Oha. Gökkuşağı aldı. Nasıl bir şey yapmışlarsa artık mod. O kadar renkli ki patlattı.
Olmuyor. Oha, benim boyumda bak. Bana baksana da benim boyumda. Neyse uzaklaş biraz. Yoksa birazdan o bizi patlatacak. Evet, hala sürüyor. Evet, o kadar da büyük değilmiş. Beklediğim daha çok. Water TNT. Evet. Hala bekliyor. Neyse. Daha bir sürü bunun gibi TNT'miz var. Süper TNT. Bunlar dinamit. <laughs> Dinamit şeklinde yapılmışlar. Burada ateşten bir tane çember yap. Buraya gelemezler. Mega TNT. Güçlü güçlü gözüküyor. Ama bu ateşten çemberi asla geçemez. Lan sönme. Lan ateşten çember geçemedi. Evet, geçememiş. Ben şuraya bir tane çizgi yapmıştım. Geçemedi. Fire TNT. Ateş TNT'si. Ateş yağdırıyor. Oo, yağmur yağıyor. Evet. O kadar da büyük bir şey olmadı. Stitch Slime TNT'si. Hiçbir şey olmadı slime'la alakalı. Şurada bir şunlar oldu. Bunları da yaktım. Speeder. Speeder. Biter gibi Speeder. Bu hani o çantalar olur ya, iş çantası falan. Olmuş da bu. Ve son olarak da pembe TNT. İsmi yazmıyor. İsmi yerine bir tane marka şeysinin logosunu koymuşlar. Kendilerine marka yapmışlar. Ya bu da bir şey olmaz. Ya ben ne yapacağım ki? Dur şunu yakmaya çalışsam. Yanmıyor.
Yanı bile yanmıyor. Ha, yanı yanıyor. Katman kayasında hazırlan gölge. Artık o bir gölge değildir. Belki bir şeyler oldu, yüksekte kaldı. Neyse. Üstünü. Ve şimdi her şeyden yapılma bir kule yapacağım. En altta olanlar en Bundan. Zaten bu iki katı onu. Ay. Oradakini de. Neyse, her şeyden iki tane olsun. Hadi her şeyden iki tane. Bir tane de pembe. Bir tane de su. Bir tane de slime. İki tane de fire. İki tane de mega TNT. Ve şimdi hepsini patlatmaya çalışacağım. Patlatabildiğim kadar patlattım. Ve yok oldu. Bu kadar yer o kapladı. Evet, neyse, her neyse. Evlatların dayanacak. Bu evladın kaçmayı başardı mı? World Destroy. Dirindin, dirindin, dirindin. Bindim. Lan içinden geçiliyor patlatınca. Gole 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 la la. Bu da 3 saat patlamadı ha. Gami gamma. Ubi amma. Uy. Gami. Sanki şöyle bloklar yoktu ya. Parkur bloğu. Purpur bloğu. Purpur bloğu. Sütunu. Ne kadar şey değişik. Neyse, ben buradan bir tane slime alıyorum. Bir tane su kovası. Su kovası. Uçacağım için bile bunda.
Son sözde çıkıyorum. Hedefim 3000 blok yükseklikten yapmak. Slime. Hem de 360 like'lıklar. 3 tane 360 yaptım. 3000 olsun hadi. 3000 pek beni korkuttu çünkü 3000 olana kadar o olmazsa da artık yapacak bir şey yok. 360 yapayım bir de. 360 yapıyorum. O bu çıkana kadar bir de şunu da indireyim. Direkt düştüm. 360 yapıyorum şu anda. Bu olana kadar. 360 yapmaya gerek yok bence. Zaten 300 tane sürüyor aşağı. Ve 1000 bloğun aşağıdayım. Şu anda her an tetikte olmam lazım. Oo. Ben slime şeyinde iyiyim ben. 3000 bloktan zaten yani sonsuz bloktan düşsem bile yani çok kolay. Hoppa, <laughs> üstünden zıpladım. Ben çok iyiyim bak slime'da. Benden iyisi bu soru. Hop. Ya <laughs> Mega TNT. Artık slime TNT sesi. Ne oluyor lan? Bir şey ışınlandı az önce. Neyse.
Bak ben bu ikisinde iyiyim ama Mega TNT falan modlar benim kafamı karıştırdı. Şunların da yerini böyle yapayım. Şimdi şuradan uzaklaş. Heh, burası. Hop. Hoppa. 360 yaparak su da yaparım. Su. Son olarak bu hareketi de yapayım. Hoppa. Bir tane de parkur yapayım kendim için. Diğer videonun konusunu bu yapabilirim. Diğer videonun konusu parkur. Yarın atarım. Hadi hadi. Bye.